Ey benim elleri memleket kokan anacığım. Mermiler geçiyor vızır vızır. Her birisi bana cennet yağmurundan bir damla gibi geliyor. Beyaz bu gece. Ay bir yandan, yıldızlar bir yandan toprağımızı aydınlatıyor. Daha 15'inde fidan boylu evlat. Ey şehit oğlum, unutma bu toprakta kefensiz yatanı.
Çok heyecanlıyız ve çok gururluyuz. Biliyorsunuz Cumhuriyetimizin 100. yılındayız. Ve Cumhuriyetimizin 100. yılında vatanımızın, topraklarımızın ne kadar zorluklarla kazanıldığını, savaşların ne kadar şehitler verilerek kazanıldığını bilen bir nesiliz. Ve bu özel yılda, Cumhuriyetimizin 100. yılında Çanakkale Savaşı'nda şehit olan liseli öğrencilerimizin, mekteplilerin anısına bugün çok güzel bir, Türkiye'deki birçok okulumuzun öğrencilerin katıldığı, 100'ün üstünde öğrencinin 30'a yakın okuldan katıldığı bir sahne sanatları gösterisi olacak. Kahraman Mektepliler diye. Biliyorsunuz İstanbul Erkek Lisesi, Trabzon Lisesi, Kayseri Lisesi gibi birçok lisemiz Çanakkale Savaşı'na öğrencilerini gönderdiler. Askerlerimiz şehit olduğu için ve liseli öğrencilerimiz gittiler ve geri dönmediler. Ve bu liselerimiz uzun yıllar ne yazık ki mezun da veremediler. Hatta İstanbul Erkek Lisesi'nin sarı beyaz olan renkleri bundan sonra sarı siyah olarak değişti. Matem rengine büründü. Biz de en büyük amacımız eğitimciler olarak tabii ki sınavları hazırlayalım, tabii ki geleceğe hazırlayalım, iyi nesiller olarak yetişsinler, başarılı olsunlar ama vatanını, milletini seven, bayrağını seven ve bu vatanın ne kadar zorluklarla kazanıldığını bilen nesiller olarak yetişmesini istiyoruz. Onun için bu ve bunun gibi çalışmalara da hep devam edeceğiz.
Kahraman Mektepliler, milli kültürüne, mirasına, tarihine, değerlerine sahip çıkan öğrencilerin hikayesi. Biliyorsunuz Çanakkale Savaşı'nda kahraman mekteplilerimiz vardı. 15-16 yaşında öğrencilerimiz vardı. Savaşa gidip geri dönmeyen kınalı kuzularımız vardı. İşte onların hikayesini anlatıyor bugün öğrencilerimiz.
100. yılımız ne mutlu, ne mutlu yüzlerce yıllar geçsin hep birlikte. Bizim için gerçekten milli kültürüne sahip çıkmak, öğrencilerin kendini bilmesi, tarihini bilmesi, tarihi mirasına sahip çıkabilmesi çok kıymetli. O anları, o günlere gideceğimiz, kendimizi gururla hissedeceğimiz, çok mutlu olacağımız, bir o kadar da hüzünleneceğimiz bir destan izleyeceğiz bugün. Tamamıyla öğrencilerimizin kendi tarihlerini bilmelerini önemsediğimiz için, aynı zamanda öğrencilerimizin sosyalleşmesinin, birlikte grup çalışması içerisine dahil olabilmesinin, kolejlerin sadece sınav ve sınav hazırlık değil, kendini ifade edebilme, ayakta durabilme, bir sahne performansı sergileyebilme gibi hedeflerinin de olduğunu düşünüyoruz ve inanıyoruz.
Cumhuriyet'in 100. yılında 100 tane gencimizle aslında o Çanakkale ve Kurtuluş Savaşı ruhunu kendi folklorik değerlerimizle sahnede göstermek istiyoruz. O yüzden heyecanımız çok yüksek. Arkada ses belki duyuluyor. İçeride arkadaşlar ter döküyorlar. Bu arkadaşlar 8 ay boyunca kendi illerinde bu eğitimleri aldılar. Yaklaşık 5 ilimiz var. 100 öğrencimiz var. 5-6 tane antrenörümüz, hocamız var. Konservatuar ayarında aslında bir eğitim aldılar. Sahne sanatı, makyajı, draması, dansı ve bunların hepsini geleneksel formatlarda yaptılar. Yani bizim öz değerlerimizi aslında göstermek istiyoruz. Bunları da geleneksel sahne sanatıyla aslında sahne taşımak istiyoruz. O yüzden ilk olması adına çok heyecanlıyız. Bizim yazmış olduğumuz kompozisyona göre kendi illerinde çalışmalarını yürüttüler ama tabii teknik ekibimiz 8 ay boyunca neredeyse 150 bin kilometre yol yapıp hep hepsine ulaştı ve onların çalışmalarına baktı, neler yapıyoruz onu gördü. Tabii günün sonunda, yani yılın sonunda sadece 2 günde bir araya gelip işte bugün sahneye çıkartıyoruz. Çok zor bir iş aslında bu. Yani normalde böyle bir sahne sanatı bir ilde yapılır. Ama biz Türkiye'nin her tarafında bir sosyal sorumluluk edasıyla bu işi yapıyoruz.
Uşağı. Oh, neden eller geldi, Zöhrem gelmedi. Zöhrem gelmedi. Aman aman, neden eller geldi, Zöhrem gelmedi.